Dikkatlice dinliyoruz. Şimdi Tina, Tina, Zarya, Zarya.
Oğlum o ne? Zarya çar değil mi şeyden ya?
Abi Overwatch isimleriyle girmişler.
Dı, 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 dı. Yok Junkrat amına koyayım.
Tura.
Yakamoz, Samira,
Reinhardt.
Samira.
Samira Holy Phoenix'in kızı baba. Yani bunu...
Alex,
Bura Antalya yalnız ya. Bura %100 Antalya, ben size söyleyeyim. Bura Antalya herhangi bir okul ya. Optimus Prime.
Rodi, Marcel, Aleda, Arınç, Beniz, Belgin,
Hangi ülke bu?
Gelgin mi?
Normali Deniz.
Rabia.
Rabia'da bir...
Abi.
Aa!
Abi.
Kızı gösterme, kızı gösterme. No, no! Stop this!
Samira'ya patladım ya.
Ya bu öğretmenlere hangi kurum formasyon veriyor? Hangi kurum